Ay Allah'ım ya Rabbim. Anneciğim ama konuştuk bunları. Konuştuk tamam, biz ayrıldık, boşandık ama hala arkadaşız.
Nasıl yani?
Yani şöyle, hani tamam ayrıldık ama hala görüşüyoruz. O benim artık arkadaşım, senin baban benim arkadaşım, öyle düşün.
Nasıl yani? Aa, ben babamın arkadaşının çocuğu mu oluyorum?
Ne? Öyle deyince de öyle oldu. Aman tamam kafam karıştı. Baban geliyor işte. Ağlama bak, birlikte yemek yiyeceğiz ne güzel.
Annemle babamın ayrı oluşu göz pınarlarımı doldurup doldurup boşaltırken boğazımda başlayan düğüm beni boğuyor, anladın mı? Ruhsal bulantılar içindeyim.
Can iyi misin sen?
Değilim. Bütün bu yaşananları unutamıyorum.
Hı. Ben unutturacağım sana anneciğim.
Bana hiçbir şey bu yaşananları unutturamaz, anladın mı?
Hı hı, o çok istediğin oyun konsolunu alacağım.
Burası neresi?
Hadi Can hadi abartma. Baban gelecek, birlikte yemek yiyeceğiz, tamam mı? Yaramazlık yok.
Tamam tamam. Sizi böyle yan yana görünce eski günlere gitti aklım. O mutlu olduğumuz günlere, aile olduğumuz günlere. Ama artık ruhum bulantılar içinde. Ruhum annemle babamın ayrı oluşunu aksırıyor, tıksırıyor, geğiriyor.
Acaba oğlumun bu acılarını dindirmek için bir fırsatım olur mu?
Olmaz mı? Olmaz mı? Her kapının açtığı bir anahtar vardır tabii.
Neredeymiş o anahtar acaba?
Belki sağ cebinde, belki sol. Hatta üstünde atamın resmi de var. Arkasında da Yunus Emre var. Hatta şey yazıyor, sevelim, sevilelim.
200 lira diyorsun yani.
Allah söyletti, ben hiçbir şey demiyorum.
Oğlum, biz annenle barıştık.
Paranın üstüne yatmak için yalan söylüyorsan bileyim. Bunu bileyim.
Yok annem vallahi.
Şu an